Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, T V Net canlı yayınına katıldı. on dört Mayıs seçimleri ve gündeme ilişkin açıklamalarda bulunan Cumhurbaşkanı Erdoğan, dikkat çekici açıklamalarda bulundu. Kaydan Cumhuriyet İttifakı ve AK Parti'nin üstünlüğüne çağrısı sandıklarla ilgili bir soruyu yanıtlayan Erdoğan, tekniğe uygun yapılan her anket bizim önde olduğumuzu gösteriyor. Hem Cumhurbaşkanlığı hem de milletvekilliği seçimlerinde hiç tereddütsüz öndeyiz. Seçim milletle kazanılır. Meydanlar Cumhur İttifakı'nın ve AK Parti'nin üstünlüğünü haykırıyor. Sosyal medyadaki trol ordusu Kemal Bey için çalışıyor ve çok para veriyorlar. Bunlarla milletin kafasını karıştırmaya çalışıyorlar, dedi. Erdoğan'ın açıklamaları şöyle: Bu seçimleri biz değil, bütün dünya önemsiyor. on dört Mayıs'ı da gözetliyor, seçimi kazanacak adayla çıkmamız lazım dediler, şimdi kenara koydular, Kandil destekliyor, Kandil dışındaki terör örgütünün başı destekliyor. Boşluk tekrar kokumaya başlıyor, muhalefet, destek sözü veren güçlere hizmet ediyor. Ben belediye başkanıydım. Susuzluktan, çöpten, çamurdan kurtardık. Haliç'in hali malum, kokusu geçilmezdi. Temizledik. Şimdi orası beş yüz bin metrekarelik bir alan oldu, parklar var ve o hale getirdik. Şimdiki belediye başkanı geldi, Haliç yeniden kokmaya başladı. İstanbul'a doğalgaz kullanımını getirdik. İstanbullulara huzurlu bir hayat getirdi. Suyu yüz yirmi kilometre Istranca'dan getirdik. Bizden sonra gelenler maalesef C H P'li belediye başkanı sel olup Bodrum'u terk ediyor. Atatürk Havalimanı'nda yüz yılın kirasını tutacağız. Atatürk Havalimanı'nda gerçekleştirdiğimiz operasyonlardan biri de Murat Dilmener Hastanesi oldu. Bilgi merkezi yapma hedefimiz var. Beyler, Yenikapı bölgesinin Cumhur İttifakı'na verilmesi konusunda rahat değiller. Tebrikler. Kemal Bey onu Amerikalılara vermeyi vaat ediyor. Ayrıca ekonomi için bir Amerikalı buldu. Sadece tefecilerle değil, terör örgütleriyle de pazarlık yaptılar. Onlar ilerlesin, biz milletimizden duyacağımız dua için çalışmaya devam edeceğiz. Ülkemize zarar vermezler bunlar. Doğuda zaman zaman yeni gelişmeler oluyor ve Kemal Bey sanki daha iyi olurmuş gibi fısıldıyor. Öte yandan milli güvenliğimizi tehdit eden örgütlerle de tarih boyunca mücadele ettik. Terörle mücadele stratejimizde köklü bir değişiklik yaptık. Öncelikle çözüm süreciyle süreci başlattık. Uzattığımız elimizi ısırdıklarını gördük. İnlerinde vurmasaydık, bahar gelecek diyor, biz getirdik.
Şimdi sesleri duyuluyor mu? Kandil'den arıyorlar. Ama kandili de başınıza koyacağız. Selo ne yaptı derler. Böyle bir şeyi nasıl söylersin? Halkım sana bu fırsatı vermeyecek. P K K terör örgütüdür sözünü duymadık, dışarı çık, söyleyemezsin. Başarılı olamayacaklar, bu yüzden kimse yanlış rüyalar görmesin. Sayın Kemal, bu uzantıları öyle teşvik etmiştir ki, adeta teröristlere karşı bir özgürlük kampanyası başlatmaktadır. Asrın hesabını soracağız diyor. Bakanlıkla görüşüyorlar. Mecliste neyi tartıştılar? Açıklayamadı. Tefeciler de ülkemizi kendi ellerine almaya çalışıyor.